Arkadaşlar merhaba. Ardışık sayılar konusuyla sizlerle birlikteyim. TYT'de çıkan konulardan bir tanesidir. 9. sınıf müfredatı içerisinde yer alır fakat okul kitabında bazen yer vermedikleri için okuldaki bazı hocalarımız anlatmaz ama ben genel olarak anlatıyorum. Peki ardışık sayı ne demek? Ardışık sayı diyoruz ki belli bir kurala göre ard arda gelen sayılara ardışık sayı denir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 vesaire sayılar ardışık sayılardır. Ardışık sayıların pozitif olduğu gibi negatif de olabilir. Tam sayı demişse negatif durumu da söz konusudur. Doğal sayı demişse pozitiftir. Ardışık çift sayıları 2, 4, 6, 8, 10, 12 şeklinde gösteriyoruz. Soru içerisindeki genel gösterimi n, n artı 2, n artı 4, n artı 6 şeklindedir. Ardışık tek sayıların 1, 3, 5, 7, 9 şeklindedir. Soru içerisindeki gösterimi n, n artı 2, n artı 4, n artı 6. Bakın çiftte de tekte de aynı gösterimi gösteriyorum. Sebebi bakın burada üstte çift dedi n'i çift kabul ettik. Altta tek dedi n'i tek olarak kabul ettik. Tamam mı? Tekin iki fazlası yine tektir. Çiftin iki fazlası yine çifttir. İlk sorumuz diyor ki ardışık 3 doğal sayının toplamı 135'tir. Bu sayıların en büyüğü nedir? Şeklinde bir soru sormuş. Bakın burada iki farklı çözüm yolu sunacağım size. Bu çözüm yollarından birincisi. Ardışık 3 tane doğal sayı demiş. Benim birinci sayım n olsun. İkinci sayıma ben n artı 1 dersem üçüncü sayıma n artı 2 derim. Bunların toplamı 135'e eşitse n, n artı 1, n artı 2 eşittir 135 diyorum. Bunu söyledikten sonra n'lerimi topladım. 1, 2, 3n artı 1'den 2'yi topladım 3. 3n artı 3 ifadesi neye eşit olacak? 135'e eşit olmuş olacak. 3'ü eşitliğin karşı tarafına yollayacak olursak 3n'in değeri 132 olarak bulunmuş olacak. Eşitliğin her iki tarafını ben 3'e bölecek olursam şu 3'ler gider. 132'yi 3'e böl 4 defa 4 defa n eşittir 44 olarak bulunmuş olur. N'nin değerini biz 44 olarak bulduysak n artı 1'in değeri 45 olmuş olur. N artı 2'nin değeri 46 olarak bulunmuş olur. Bizden zaten en büyük değeri istiyordu. En büyük değer 46'dır derim. İşin içerisinden çıkarım. Gel gelelim bu sorunun ikinci çözüm yoluna. İkinci çözüm yolunda şöyle bir şey yapacağım. Benim elimde toplamda 3 tane doğal sayı var. Bu 3 tane doğal sayının her biri için 3 tane çizik çekeceğim.
Ve 135'e eşitleyeceğim. 1, 2, 3 tane çizgimizi çektik. Eşittir 135 dedik. Şimdi ben bu 135 sayısını 3'e bölecek olursam daima ortanca sayıyı bulurum. 13'te 3 4 defa, 4 kere 3 12, çıktı kalan 1. 5'i aşağıya indirdim. 15'te 3 5 defa, 5 kere 3 15, çıktı kalan 0 dedim. Bakın 45 sayısını buldum mu? Evet buldum. Şu 45'i getirip ortaya şu ortanca sayıya yazıyorum. Buraya ben 45 dersem 45'ten bir önceki sayı 44'tür. 45'ten bir sonraki sayı 46'dır. Zaten benden en büyük isteniyordu. En büyük olan 46'dır derim. İşin içerisinden çıkarım. Evet sevgili gençler, aynı tarzda başka bir tane soru karşınızda. Şu noktada videoyu durdurup kendiniz bir çözmeye çalışın. Bakalım aynı sonucu bulacak mıyız? Diyor ki ardışık 4 tek doğal sayının toplamı 88'dir. Bu sayıların en büyüğü nedir? 4 tane çizik çektik. 8'de 4 2 defa, 2 kere 4 8 çıktı 0. 8 aşağı, 8'de 4 2 defa, 2 kere 4 8 çıktı kalan 0. Bakın 22 sayısını bulduk. 22 tam bu ortadır. Buraya 22 yazdım. 22'den önceki tek sayım 21'dir. Ondan bir önceki 19'dur. 22'den bir sonraki 23'tür. 23'ün bir sonrası 25'tir. En büyük sayım kaç olmuş olur? 25 olmuş olur. Soru böylelikle bitmiş olur. Evet sevgili seyircilerimiz, aynı tarzda bir tane daha soru geldi. Yine videoyu burada durdurup kendiniz bir çözün, sonra çözümünüzü karşılaştırın. Diyor ki ardışık 4 çift doğal sayının toplamı 68'dir. Bu sayıların en küçüğü nedir? 4 tane çizik çekiyorum. Eşittir 68 diyorum. 68 sayısını 4'e bölecek olursak 6'da 4 bir defa var. 1 kere 4 4 çıktı kalan 2. 8'i aşağıya indirdik. 28'in içerisinde 4 7 defa var. 4 kere 7 28 çıktı kalan 0. O zaman 17'yi bulduk. 17 neresi? Tam bu ortası. Bizden 4 tane çift doğal sayı istiyor. 17'nin bir öncesi 16'dır, bir sonrası 18'dir. O zaman en büyüğümüz 20, en küçüğümüz 14 olur. Zaten soru benden en küçüğü istiyordu. 14 sorumuzun cevabı. Hiç hız kaybetmeden bir başka soruya geçiyoruz. Diyor ki A küçük B küçük C ardışık sayılar olmak üzere A eksi B, B eksi C, C eksi A bölü 2A eksi B eksi C şeklinde bir ifade verilmiş. Hem ardışıklık hem de sıralama vermişse kafanıza göre A'ya, B'ye, C'ye değer verebilirsiniz. Verebileceğiniz en küçük değerleri verin. İşleminiz kolay olur. A'ya 1, B'ye 2, C'ye 3 dedim. A eksi B 1 eksi 2 olur. B eksi C 2 eksi 3 olmuş olur. C eksi A 3 eksi 1 olmuş olur. Aşağıya geldim. Aşağıda 2A var. A'mız 1'di. 2 çarpı 1 diyeceğim. Eksi B'miz 2 idi. Eksi 2 diyeceğim. C'miz de 3'tü. Eksi 3 diyeceğim. Buna göre işlemi yapacağım. Bakın burada 1, 2, 3 değil de n, n artı 1, n artı 2 de yazarsanız yine aynı sonucu bulursunuz. Da fark yapmaz.
1'den 2 çıktı eksi 1. 2'den 3 çıktı eksi 1. 3'ten 1 çıktı 2. Üst tarafı yazdık, geldik alt tarafa. Alt tarafta 2'den 1'i çarptık 2. Eksi 2, eksi 3 dedik. 2'ler birbirini götürürse aşağısı eksi 3, yukarısı artı 2. 2'yi 3'e bölerseniz 2 bölü 3, işaretimiz de eksi, cevap eksi 2 bölü 3 olmuş olur. Bir diğer soru tarzımız demiş ki 2n artı 3 ve 3n eksi 1 ardışık sayılar olmak üzere n'nin alacağı tam sayı değerleri toplamı nedir? Ben bu soruyu böyle sevmedim. Soruyu biraz daha güzelleştirmek adına soruyu biraz değiştireceğim. Burası 2n artı 3 değil de 4n eksi 13 olsun. Burası da 2n artı 3 değil de 2n artı 7 olsun. Ardışık sayılar değil de ardışık tek sayılar olsun. Olmak üzere n'nin alacağı tam sayı değerlerinin toplamı nedir şeklinde bir soru sormuş olalım. Soruyu bu şekilde güncelledik. Şimdi burada benim söyleyeceğim şey şu. Verilen ifadelerin her ikisi de tek sayı ise, mesela ardışık iki tane tek sayı söyleyin. 3 ve 5 dediğinizi duyar gibi oluyorum. 3'ten 5 arasındaki fark nedir? 2'dir. O zaman ben bu sayılar arasındaki farkın 2 olduğunu söyleyeceğim. Yani 2n artı 7'ye 2 eklersem 4n eksi 13'ü elde ederim. Veya tersini düşünelim. 4n eksi 13'e 2 eklersem 2n artı 7'yi bulurum. Birinci denklemi çözeyim. 2n artı 7'den 2'yi topladık. 2n artı 9 eşittir 4n eksi 13 ise 2n eşitliğin karşı tarafına 13'e eşitliğin öbür tarafına atıyorum. 4n'den 2n çıktı, 2n kaldı. 13'ten 9'u topladım. 22 etti. Her tarafı 2'ye bölersem n'nin değeri 11 olur. Şimdi ikinci duruma geldim. İkinci durumda diyorum ki burada mesela büyük olan 2n artı 7, küçük olan 4n eksi 13 de olabilir. Bu durumda 4n eksi 13'ün üzerine biz 2'yi ekleyecek olursak 2n artı 7'yi buluruz. O sebepten dolayı 4n eksi 13 artı 2 eşittir 2n artı 7 yazıyorum. Eksi 13'ten 2'yi toplarsam burası 4n eksi 11 olur. Karşı taraf 2n artı 7 idi. 2n eşitliğin sol tarafına 11'e eşitliğin sağına atacak olursam 4n'den 2n çıktı, 2n kaldı. 11'den 7'yi topladım 18. Eşitliğin her iki tarafını 2'ye bölersem n'in değeri 9 olarak bulunmuş olur. N'imizin değeri bir 9 bir 11. Alacağı değerler toplamını soruyor. 9'dan 11'i toplayacak olursak 9 artı 11'den 20 bizim sorumuzun cevabı olacaktır. Bir başka soru tipimiz diyor ki ardışık 4 doğal sayının toplamı içlerinde en büyük olanın 5 katından 25 eksiktir. Bu sayılardan en büyüğünü bulunuz. Bakın problem tarzında sorulmuş olan bir soru. Ardışık 4 tane doğal sayımı ben nasıl yazacağım? Birincisine n diyeceğim, ikincisine n artı 1 diyeceğim, üçüncüsüne n artı 2 diyeceğim, sonuncusuna n artı 4 diyeceğim.
O halde sayılarımı tek tek yazayım. Birinci sayım n. Artı dedim. İkinci sayım n artı 1. N artı 1 yazdık. Artı n artı 2 dedik. Artı n artı 3 dedik. Eşittir. Diyor ki içlerinden en büyük olan, yani en büyük olanımız hangisi? N artı 3. N artı 3'ün 5 katı. O zaman 5 çarpı n artı 3 yazarım. Dışarıya da eksi 25'imi yazarım. Bunu bu şekilde yazdıktan sonra eşitliğin sol tarafındaki ifadeleri topluyorum. 1, 2, 3, 4'en ediyor. 4'en yazdık. 1'i, 2'yi ve 3'ü toplayacağım. 1, 2 daha 3, 3 daha 6. Sol taraf 4'en artı 6 oldu. Sağ tarafta ise 5'i içeri dağıtırsam 5'ten n'i çarptım 5n. 5'ten 3'ü çarptım 15. Eksi 25'i yazdım. Şimdi sol tarafımız 4n artı 6 idi. Aynen yazalım. Sağ tarafa gelelim. Sağ taraf 5n. 15'ten 25'i çıkarırsam eksi 10 olur. 10'u eşitliğin sol tarafına, 4n'i eşitliğin sağ tarafına atarsam 5n'den 4n'i çıkaracağım. N kalacak. 6'dan 10'u toplayacağım. 16 edecek. O zaman n'mizin değeri 16. N'nin değeri eğer 16 ise benden en büyük olanı istiyor. En büyük olanımız hangisiydi? N artı 3'tü. N artı 3'te n yerine 16 yazarsam 16'dan 3'ün toplamı 19 benim sorumun cevabı olmuş olacak. Ve böylelikle sorumuz bitmiş olacak. Bir başka sorumuz diyor ki ardışık 5 doğal sayının toplamı A ise bu sayılardan en küçüğünün A türünden eşitini bulunur. Şimdi ardışık 5 tane doğal sayı diyorsa 5 tane çizik çekeriz. Eşittir A deriz. Ve biz normalde bu A değil de herhangi bir sayı olsaydı ne yapacaktık? 5'e bölecektik, ortaya yazacaktık. O zaman A bölü 5'i getireyim ben bu ortaya yazayım. A bölü 5'i yazdıktan sonra sağdakiler bir fazlası, iki fazlası, soldakiler bir eksiği, iki eksiği şeklinde olacak. Şimdi bizden en küçüğünü istediği için en küçüğü A bölü 5'in 2 eksiği olacak. O zaman buraya ben ne yazarım? A bölü 5 eksi 2 yazarım. Şıkta varsa bu haliyle işaretlerim. Eğer şıkta yoksa burada basit bir payda işlemesiyle 5'ten 2'yi çarptım 10, A'dan 10'u çıkart, A eksi 10 bölü 5 şeklinde bir ifade yazarım. Sorumuz biter. Bakın bu tarzda bir soru biraz evvel çözmüştüm. Burada videoyu durdurun. Kendiniz bir yine çözmeye çalışın. Çözemezseniz videoyu devam ettirip çözüme bakın. Diyor ki 5n eksi 3 ve 4n artı 5 ardışık tek sayılar ise n'nin alacağı değerler toplamını bulunuz. 5n eksi 3'ün üzerine ben 2 eklersem 4n artı 5'i bulurum derim. Bu birinci ifadem. Niye? Küçük olan 5n eksi 3 ise büyük olan 4n artı 5'tir. Küçüğe 2 eklerim, büyüğü elde ederim. Eksi 3'ten artı 2'yi topladım. Eksi 1. 5n eksi 1 eşittir 4n artı 5 oldu. N'leri bir tarafa, sabitleri bir tarafa toplarsam n'in değeri 6 olarak çıkacaktır.
İkinci duruma geldim. Bu sefer küçük olan 4n artı 5 olsun. O halde 4n artı 5'in üzerine ben 2 ekleyecek olursam 5n eksi 3'ü buluyorum derim. 5'ten 2'yi topladım. 4n artı 7 eşittir 5n eksi 3 şeklinde bir ifade çıktı. Burada 3'ü eşitliğin karşı tarafa, 4'ü de öbür tarafa atarsam n'in değeri 10 olarak çıkar. Bizden n'in alacağı değerleri soruyordu. N'in alacağı değerler bir 6'dır, bir 10'dur. Değerler toplamı ne olur? 16 olmuş olur. Geldik ardışık sayılar yardımıyla en büyük en küçük tarzındaki ifadelerin çözümlerini yapmaya. Eğer soru içerisinde size en büyüğü en çok derse diğerlerini en küçük seçeriz. En küçüğü en az derse diğerlerini en büyük seçeriz. En büyüğün en az veya en küçüğün en çok olmasını isterse bu sefer de ardışık sayılardaki bölme mantığından yola çıkarak bölme işlemi yapıp ortanca sayıyı bulmaya çalışırız. Hemen bir örnekten olayı pekiştirelim. Diyor ki birbirinden farklı iki basamaklı 5 doğal sayının toplamı 107'dir. Bu sayıların en büyüğü en çok kaç olur? Şimdi 5 tane doğal sayıdan bahsediyor. O zaman ben 5 tane çizik çekeceğim. Bunların toplamı 107'dir diyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5. sayımı yazdım. Eşittir 107 dedim. Şimdi bunlardan bir tanesi en büyük olsun. Şuraya x diyeyim. Bu benim aradığım sayı olsun. Şimdi diğerlerini ben en küçük seçeceğim ya. İki basamaklı en küçük sayım nedir? 10. Sonra 11, sonra 12, sonra 13. Hepsini 10 yazamaz mıydık? Yazamazdık. Niye? Çünkü birbirinden farklı demiş. Birbirinden farklı demeseydi hepsini 10 alırdık. Topladım bunları 46. 46 artı x'imiz 107'ye eşit. 46'yı eşitliğin karşı tarafına atarsak x eşittir 107'den 46'yı çıkart 61 şeklinde bulunmuş olacak. Böylelikle sorumuz bitmiş olacak. Yine aynı türde başka bir sorumuz. Diyor ki birbirinden farklı iki basamaklı 5 doğal sayının toplamı 412 olduğuna göre bu sayıların en küçüğü en az kaçtı? Bu sefer en küçüğün en az olmasını istiyor. 5 tane doğal sayı demiş. 5 tane çizik çizdim. Bunların toplamı 412'ymiş. Eşittir 412'yi yazdım. Bunların arasından bir tanesi en küçük olsun. Aha buna ben x diyeyim. Bu bizim en küçüğümüz olsun. Diğerlerini en büyük seçeceğim. O zaman iki basamaklı en büyük sayım 99. Sonra 98, sonra 97, sonra 96 yazıyorum. Eşittir 412 diyorum. 99, 98, 97 ve 96 bunları toplayacak olursam 100, 200, 300, 400, 400'den 4, 3, 7, 2 orada 9, 1 orada 10. 400'den 10 eksik 390. 390 artı x eşittir 412 dedim. 390'ı eşitliğin karşı tarafına atarsam 412'den 390'ı çıkart. X eşittir 22 olarak bulunmuş olacaktır.
Bir diğer sorumuz demiş ki birbirinden farklı 3 basamaklı 5 doğal sayının toplamı 925'tir. Bu sayıların en büyüğü en az kaç olur? En büyüğü en az diyorsa bölme yapıp ortancayı bulacağız. 5 tane çizik çektim. Eşittir 925 dedim. Burada 925'i ben ne yapacağım? 5'e böleceğim. 9'da 5 bir defa var. 1 kere 5 5 çıktı kalan 4. 2'yi aşağıya indiriyoruz. 42'de 5 8 defa, 8 kere 5 40 dedim. Çıktı kalan 2. 5'i aşağıya indirdim. 25'te 5 5 defa var. 5 kere 5 25 çıktı kalan 0. 185'i buldum. 185'i ortaya yazıyorum. Diğer sayıları bulurken sol tarafa doğru gidersek 1 eksi 184, 1 eksi 183, 185'in bir fazlası 186, 186'ın bir fazlası 187. En büyüğün en az olmasını istiyordu. En büyüğümüz en az 187 olmuş olur. Soru böylelikle bitmiş olur. Aynı tarzda bir soru daha. Bu soruda da yine videoyu durdurup kendiniz bir çözmeye çalışın. Ondan sonra çözümü kontrol edin. Demiş ki birbirinden farklı 3 basamaklı 4 doğal sayının toplamı 728'dir. Bu sayılardan en küçüğü en çok kaç olur? 4 tane çizik çektik. Eşittir 728 dedik. 728'i 4'e bölüyorum. 7'de 4 bir defa var. 4 çıktı. 3 kaldı. 2'yi aşağı indirdim. 32'de 4. 8 defa var. 8 kere 4 32. Çıktı kalan 0. 8'i aşağıya indiriyorum. 8'i aşağı indirdiğimiz zaman 8'in içerisinde 4 kaç defa var? Evet, 2 defa var. 2 kere 4 8 dedim. Çıktı kalan 0. Bakın burada 182 sayısını buldum. 182 sayısı tam bu boşluğa denk gelir. Yani bu ortaya denk gelir. O zaman 182'nin bir öncesi ve bir sonrasını yazacağım. Bir öncesi 181'dir. Bir sonrası 183'tür. Buraya 183 yazdıysam burası 184 olur. Buraya 181 yazmışsam burası 180 olur. Bizden en küçüğün en çok olmasını istiyordu. En küçüğümüz en çok 180 olmuş olur. Bir diğer sorum diyor ki iki basamaklı 5 doğal sayının toplamı 325 olduğuna göre bu sayılardan en büyüğü en az kaç olur? Şimdi 5 tane çizik çektim. Eşittir 325 dedim. 325'i ben ne yapacağım burada? 5'e böleceğim. 32'de 5'imiz 6 defa var. 6 kere 5 30 çıktı kalan 2. 5'i aşağıya indirdim. 25'te 5 5 defa var. 5 kere 5 25 çıktı kalan 0. 65'i bulduk. Bakın 65 bizim ortanca sayımız. 65'i ortanca sayı olarak yazdığım zaman sayılar birbirinden farklıdır demediği için diğer sayılarımın her birini de 65 olarak alabilirim. O zaman her birini 65, 65, 65 şeklinde yazıyorum. Fakat bunlardan birinin en büyük olmasını istiyorsam baştakini bir azaltır, sondakini bir arttırırım. 65'ten 1 çıktı. 64 benim en küçük sayım olur. 65'in üzerine 1 ekledim. 66 benim en büyük sayım olur. En büyüğün en az olmasını istiyordu. En büyüğümüz en az 66 olmuş olur.
Bir diğer sorumuz diyor ki rakamları farklı 3 basamaklı 4 doğal sayının toplamı en az kaç olur? Bakın bu soruyu sorduğumda genel olarak hep almış olduğum cevap ilk etapta yanlış cevap oluyor. O sebepten dolayı öncelikle olarak bu soruya karşı verilen yanlış çözümü yazacağım. Ondan sonra doğru çözüm nasıl oluyor ondan bahsedeceğim. Şimdi soruda ne demiş? 3 basamaklı 4 tane farklı doğal sayı demiş. O zaman 4 tane çizik çiziyorum. Birinci sayımız 102'dir diyorum. İkinci sayımız 103'tür diyorum. Üçüncü sayımız 104'tür diyorum. Dördüncü sayımız 105'tir diyorum. 102, 103, 104, 105'i toplayacak olursak 102, 103, 104, 100, 405, 409, 412, 414. 414 sorumuzun cevabıdır diyoruz. Ve sonradan bakıyoruz ki Allah Allah, doğru cevap değil. Niye doğru cevap değil? Çünkü soruya baktığınız zaman soruda rakamları farklı demiş. Sayılar birbirinden farklı dememiş. O zaman şimdi gerçek çözüme geçeyim ben. Gerçek çözümde yapacağım şey nedir? Yine 4 tane çizik çekeceğim. Bu 4 tane çiziğin her birine 102 yazacağım ve 102'leri toplayacağım. Niye? Sayıların rakamları farklı. Sayılar birbirinden farklı değil. O zaman 102 artı 102 artı 102 şeklinde yazarım. Toplam 408 olmuş olur. Ve sorumuz burada biter. Bir diğer sorumuz diyor ki rakamları farklı 3 basamaklı 4 doğal sayının toplamı en çok kaç olur? Bu sefer de en az değil de en çoğu sordu. Biraz önceki sorudan uyanmışsınızdır herhalde. Burada hata yapmazsınız. Ne yaparsınız? Birinci sayıya 987 yazdıysanız ikincisini yine 987, üçüncüyü yine 987, dördüncüyü yine 987 olarak alırsınız. Bunları topladığınız zaman 1000, 2000, 3000, 4000, 4000'den 52 eksik 3948 sizin sorunuzun cevabıdır. Bir diğer sorumuzda da diyor ki rakamları birbirinden farklı, iki basamaklı birbirinden farklı 4 tam sayının toplamı en az kaçtır? Bakın burada tam sayının altını çiziyorum ha. Tam sayıya dikkat edin. Tam sayı demişse sayıları sen negatif olarak da seçebilirsin. O zaman 4 tane çizik çekiyorum ve iki basamaklı en küçük tam sayımız neydi? Eksi 99'du ama rakamları farklı değil. O zaman eksi 98'i yazarım. Eksi 98'i yazdıktan sonra eksi 97, eksi 96 ve eksi 95 sayılarını alırım. Bu sayıların toplamı bizim sorumuzun cevabı olacaktır. Bu sayıları toplayacak olursam eksi 386 sayısını bulurum. O zaman sorumuzun cevabı nedir? Eksi 386'dır deriz.
Evet, çok hoş bir soruyla karşınızdayız. Diyor ki 3 tanesi 42'den büyük, rakamları farklı ve birbirinden farklı iki basamaklı 5 doğal sayının toplamı 165 olduğuna göre bu sayıların en büyüğü en çok kaç olur? Şimdi 5 tane çizik çektim. Eşittir 165 dedim. Bu sayılardan 3 tanesi 42'den büyükse şu 3 taneyi, soldaki 3 taneyi ayırayım. Bunlar 42'den büyük olan sayılar olsun. Bunlar arasında en büyük olanı şu baştaki olsun. Buraya x diyeyim. Bu diğer ikisi 42'den büyükse birine 43 derim. Diğerine 44 demem. 45 derim. Diğer ikisi en küçük olacak. Birine 10 dersen diğerine 12 derim. Bunların toplamı 165 olacak. 43, 45, 10 ve 12'yi topladık 110. 110 artı x eşittir 165 ise 110'u eşitliğin karşı tarafına atıyorum. X'in değeri 55 oluyor. 55 sorumuzun cevabı değildir fakat. Niye diyeceksiniz? Çünkü sorunun başında bana rakamları farklı demişti. Rakamları farklı demişse o zaman şu 45'i ya da 12'yi birini 1 arttırırım, 55'i de 1 azaltırım. 45'i 1 artırsam 46 olur. 55'te 1 azalmış olacağı için 55 değil de 54 olmuş olacak. Sorumuzun cevabı 54 olur. Bir diğer sorum diyor ki 5'in katı ardışık 3 tek doğal sayının toplamı en az kaç olur? Şimdi doğal sayılardan bahsediyor. 5'in katlarını yazayım. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. Bu şekilde yaza yaza devam edebiliriz istediğimiz kadar. Fakat soruda benden ne istiyor? Tek olanları istiyor. O zaman 10'u atayım, 20'yi atayım, 30'u atayım. Elimde ne kaldı? 5, 15, 25, 35 vesaire sayılar kaldı. Benden 3 tanesini istiyor. 5'i alırım, 15'i alırım, bir de 25'i alırım. 15'ten 25'i topla 40 yapar. Üstüne 5 ekle 45 bizim sorumuzun cevabıdır. Bir diğer sorumuz diyor ki 4'ün katı ardışık 4 doğal sayının toplamı 136 ise bu sayıların en büyüğü kaçtır? Şimdi 4 tane doğal sayıdan bahsediyor. 4 tane çizik çekiyorum. Eşittir 136 yazıyorum. Bunu yazdıktan sonra 136 sayısını ben 4'e böleceğim. Şu ortadaki boşluğu yine bulacağım. 13'te 4 3 defa var. 3 kere 4 12 çıktı kalan 1. 6'yı aşağı indirdim. 16'da 4 4 defa var. 4 kere 4 16 çıktı kalan 0. Bakın şu boşluğa 34 sayısı gelecek. 34'ten bir önceki ve bir sonraki 4'ün katı olan sayıları yazacağım. 34'ten bir sonraki 36'dır. Bir önceki 32'dir. O zaman 4'er 4'er artıp azalacak. 32'nin bir öncesi 28, 36'nın bir sonrası 40 yapar. O zaman sorumuzun cevabı nedir? 40'tır deriz.
Bir diğer sorumuz diyor ki iki basamaklı 5 doğal sayının toplamı 160'tır. Bu sayıların en büyüğü en çok kaç olur? 5 tane çiziğimi çektim. Eşittir 160 yazdım. Şimdi en büyüğün en çok olmasını istiyorsam diğerlerini en küçük seçeceğim. Şu x benim aradığım en büyük sayı olsun. Birinci sayıyı 10 seçersem ikinci sayıyı 10, üçüncü sayıyı 10, dördüncü sayıyı 10 seçerim. Onları topla 40. X'ten toplamı 160'a eşitse 40'a eşitliğin karşı tarafına atarım. X'in değeri 120 çıkar. X 120 olabiliyorsa iki basamaklı her değeri alabilir demektir. İki basamaklı en büyük değer isteniyor benden. Alabileceğimiz en büyük değer ne olur? 99 yazarız. İşin içerisinden çıkarız.